İkinci bölümden herkese merhabalar. Biliyorsunuz birinci bölümde çok fazla iş yaptık, çok fazla balık tuttuk ve itemlerimizin birçoğunu tamamlamış olduk. Ve şimdi geldik okuma seansı ve ork dişlerini verme olayına. Ninja'dan başlıyorum hemen. Suikast neredeyse bitti, azıcık kaldı. Okumuyor. Dönüşüm okudu. iki oldu, güzel. Ork dişini verelim. Aa, çürümüş dedi. Şimdi şamana geçelim. Evet, şamana geçtik. Kutsamayla başlıyorum. Eğitim başarısız. Sunzi neredeyse bitti. Ork dişini verelim. Çürümüş dedi. Bugün balıkçılık etkinliği vardı. Şöyle iki envantere yakın e, balık tuttum. Bir de ekstradan, sadece bu değil. Hemen göstereyim diğerini de. Orada iki envanter, yani iki envanterden üç e, eksik vardı. Burada da iki envanterden iki eksik var. Toplamda yüz yetmiş beş sandık ediyor. Tabi bunun içinde birli sandıklar, ikili sandıklar vesaire var. Ama çoğunlukla ikidir. üç de vardır aralarında ama genellikle ikidir. Bunlar güzel bir getiri sağlayacak. Bundan sonra da pazara gidelim. Evet, satılan yerden bir şey var. Oo, hiçbir şey kalmamış. on iki won, on üç won, on dört won toplamda paramız oldu. Üf. Çok güzel para. Çok güzel para. Büyük ihtimal çoğu itemimizi alacağız üçüncü kat için. Fazla bir şey kalmayacak. Güzel. O zaman devam. Evet arkadaşlar, kalan itemlerimizi de tamamlıyoruz. Ateş on beş, H P üretimi on iki var. beş won'a bunu aldım. Kaldı sekiz won'umuz. Evet arkadaşlar, pazarımızı tekrar oluşturduk. Diyecektim ki çek, o bitirmişler bile. Burası komple balık sandığıydı. Bu şekilde pazar oluşturdum arkadaşlar. Hemen hızlıca geçiyorum üstünden. Siz bakarsınız. Zaten pek bir şey yok. Şöyle bir kapatalım, tekrar açalım, bakalım kaç para olmuş. Koyduğum gibi gidiyor yani şu anda. yüz yirmi iki M. Güzel. Bu satış yapmaya devam etsin. Diğer balık sandıklarında bu bunlar bittikten sonra tazelerim. Ondan sonra tekrardan paraya bakarız. Şöyle bir iki vana aslan plaka zırh aldım. Biliyorsunuz ölümcül zırh almıştım. Fakat bunu fark ettim aldıktan sonra. Çarlar otuz level. otuz dörtte giyiliyor. Yani otuz dört olana kadar en azından idare etsin diye iki vana da bunu aldım. Geri satarım, sıkıntı yok. Hız taşı, korunma taşı da var. O yüzden yani güzel bir zırh. iki won bir şey değil yani. Yine kitap okuyup biyolog verelim, bakalım ne oluyor. Suikastten başladım. Şimdi anladım diyor. Dönüşüm. Chunjo. Shinjo. Biyolog. Çürümüş. Bununla bunu okuyamadı daha. Şaman'a geçelim. Kutsama. Şimdi anladım diyor. Shinzo başarısız. Chunjo. Shinzo başarısız. Chunjo başarılı. Sunzi birkaç sayfa kaldı. Biyolog en iyi kalite sekiz kaldı. Güzel. Bir pazarımıza bakalım. Ne satılmış? Bu çar benim sandım ya lan. Bakalım ne satılmış. Yanlış girdik herhalde şifreyi ya. Heh. İşte oyunda da böyle bir lag var bugün. Ne varsa bilmiyorum.
Evet, gelebildik tekrar. Aha, hala satılıyor bir şeyler ha. Dur bakayım. Şu köşeye geçeyim de oyun donmasın. Çok fazla donuyor ya. Ya buna bu çözüm getirmeleri gerekiyor aslında. Şöyle kenara geçelim ki. Heh. Açalım bakalım. Hay küfür edeceğim artık ama ya. Yine dondu.
Aynen aynen. Aynen.
Bakamayacağız galiba arkadaşlar. Allah'a şükür girebildik arkadaşlar ticaret şeyine. Görmüş olduğunuz gibi bin dört yüz on dört won. Yani mükemmel bir para ya.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Arkadaşlar şöyle bir kostüm aldım. Birer won'dan iki won. Ee, çarları deneyeceğim bakalım üçüncü katta. Yalnız çok fazla lag giriyor. Herkes de ondan şikayetçi. Neyse bakalım biz şuradan bir, bir yirmi beşlik alsak. Önce bir iki efsun yapalım. Geldi arkadaşlar. Bu iki efsun oldu. Sırada burada e, bu var. Bu da iki efsun oldu. Güzel. Zor olsa da on beş ateş getirdik diğerine de arkadaşlar. on beş on beş otuz ateşi de yakalamış olduk. Gidelim bunu yan çarımıza verelim. Bir üçüncü kata çıkalım bakalım nasıl oluyor. Pelerin varsa pelerin alacağım ama pelerin satan yok şu anlık. Neyse deneyelim bakalım. Evet, toplamda şöyle göstereyim. doksan beş ateş var. Kesebiliyoruz mu? Şöyle kenara geçelim. Evet, şu an canımız inmiyor. Rahat bir şekilde kasılabiliyoruz. İyi, güzel. Tekrar bir kitapları okuyalım. Dişlerimizi verelim bakalım. Bu sefer geçecek mi? Tunzi'den başladım. Eğitim başarısız. Kutsama eğitim başarısız. Bu şaman bayağı başarısız ha. İyi bari ork dişini geçirdi. yedi kaldı. Şöyle suikast başarısız. Dönüşüm kitabı başarısız. Allah Allah. Ork dişi. İyi, bunu geçirdi bari. sekiz kaldı. Devam arkadaşlar. Devam. Şöyle suikast başarısız. Dönüşüm. Önemli olan arkadaşlar dönüşüm bu arada. Geçti. Ee, çünkü bunlar pek işime yaramayacak Hidra keserken.
Bakalım ork dişi. Bu da önemliydi ama yaktı. Sağlık olsun. Şamanımıza geçtik. Tunzi'yi okuduk. Okudu. Güzel. Bunu dediğim gibi Tunzi'si önemli. Yani bize liderlik vermesi önemli. Kutsama önemli. Aslında bunun becerileri de önemli. Ork dişi çürümüş. Evet, kastım hesapları şöyle gösterebilirim. on bir tane hesap kastım demiştim. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hani titrek kor on birde bitiyor. Şu an on ikinciye geçtik. Bu hesaptayız. Güzel ya, az kaldı. Bugün galiba üç hesap daha yetmiş beş level atarım. Böyle tekrar görmek isteyen arkadaşlar için. Arkadaşlar şu şekilde kasıyorum. yüzde yedi yüz X P artı elli X P de buradan yedi yüz elli X P ile kasıyorum. Tılsımı bu şekilde biliyorsunuz. Bunun dışında doksan beş, nerede o? doksan beş ateşe karşı direnç var. Yani bütün itemlerimde, gelebilecek bütün itemlerde, e, maksimum ateşi alıyorum. Şöyle geze geze kesiyoruz. Ufaktan size itemlerimi de göstereceğim gezerken. Şöyle bir kuşak. altı ortalamalı. Zaten birinci bölümü izleyenler biliyordur. Bu kuşağı kendimiz yaptık. Şöyle bir on beş ateş üniformamız var. Kostümümüz var. on beş ateş başlığımız var. Ee, manı yansıtılmış. Savaş yapan, savaş yapan domuzumuz var. Ölümcül plaka bu şekilde. Bu arada ölümcül plaka veya şey önemli değil. Hatta şöyle göstereyim. Aslan plaka bile yani can, canı inmiyor. Şu ca-, giden can şeyden dolayı. Ee, zehir yiyoruz. Yoksa görüyorsunuz bir bir falan vuruyor. Mis vuruyor. Yani aslan plakada da kesebiliyorum ama bunda elli S T L olduğu için daha iyi. Ee, sersemlikli bir kalkanımız var. Gümüş bileziğimiz var. on beş ateşli. Delici on. Bak bu çok güzel delici olması. iki bin E P'li, e, bir ayakkabımız var. on ateşli. Tahta kolyemiz var. bin beş yüz E P'li. beş bayılmalı. Bu da önemli. Böyle abonos küpemiz var. Hiçbir şey yok. Demir kaskımız var. on beş ateş. Onun dışında işte tılsım. Biliyorsunuz tılsımı. Bu şekilde. İtemlerim bu şekilde. Ee, simya falan yok. Kasarken şöyle bir hileci bulduk. Bak bak bak. Tekrar kitaplarımızı okuyalım. Şöyle dönüşüm kitabımızı alalım. Suikastimizi alalım.
Dönüşümle başlıyoruz. Yine eğitim başarılı. beş dönüşüm oldu. Güzel. Suikast bir B K sonra M üç. Ork dişini de verelim. Bakalım Şaman'da da ninja gibi şanslı olacak mıyız? Hadi bakalım. Şu Sunzi'yi bir alalım. Kutsamamızı alalım. Bu arada be-, e, beceri kitaplarımız da az kalmış. Onları bir toparlama vakti gelmiş aslında. E, Sunzi ile başladım. Eğitim başarısı dedi. Kötü oldu bir tık. Kutsama bir beceri kitabı sonra M üç. Ork dişini verelim. Ork dişi de beş ork dişi sonra görev bitiyor. Güzel. Core çarlarımızın sonuncusunu da yetmiş beş levele attık. Sıra geldi ninjamıza ve şamanımıza. Önce ninjamızı bir yüksek levele atayım. Daha sonrasında şamanımızı, e, ninjamızla veya şamanı tek başı tek başına kendi kasar diye düşünüyorum. Şöyle bir iki tane iki parça kostüm aldım. Onun dışındaki itemler zaten şunlar, e, bizim diğer core çarlarımızdaki itemler. Sadece şu ve şunu aldım. E, tabii ateş ninja için az geldiğinden dolayı elementer korunma taşı da çektim. Bu şekilde kasıyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra, gerçekten çok uzun oldu. Ninja'yı kasmak, savaşçıyı kasmaktan daha zor. yetmiş beş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şunları da keseyim. Şimdi şamanı kasmaya getireyim arkadaşlar. Artık element çıkarttım. Element koruma taşını. doksan ateş yeterli oluyormuş. Hazır yetmiş beşe kasmışken aşağı inelim ve ork dişimizi verip e, şamanımızı öyle kasmaya çıkalım dedik. Çünkü katleti elli levelde çırağın sandığından verdiği için, e, inip çıkmamız sorun olmayacak. Hatta yap yengeçleri de aldım. on iki tane yap yengeci almış oldum. İnip bunlar da, e, yeterli olacaktır. Şimdi biyolog abimize geldik. Çürümüş dedi. Sağlık olsun. Bakalım suikast başarısız. Dönüşüm bu da başarısız. üçte sıfır yaptık. Tamam, bundan sonra sıkıntı olmaz. Ee, çar rayına oturacaktır. Level çok aldığı için belki sıkıntıya girdi. Neyse, devam edelim o zaman biz. Üçüncü kata çıkıp şamanımızı kasmaya başlayalım.
Pazarımızı kurduk. Ateş tılsımı, zırhımız, gümüş bileziğimiz, kalkan, kapşon, kolye, ayakkabı, kostümler on beş ateşli ve artı dokuz küpe. Böyle bir siyah çelik alıyoruz. dört bana. on beş şimşek doğru mudur? Doğrudur. Aldık gitti. bir won doksan beş eme bakır kolye alındı. Ayakkabımızı da bu şu şekilde tamamlıyoruz. bir won seksen beş M. İkinci bölümde buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Savaştık.